Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi yarın Milli Savunma Üniversitesi sınavı olacak ve bu sınavla ilgili yapacağınız küçük taktikler sınav sürecinde alacağınız puanı çok olumlu yönde etkileyecektir. Bunların başında bugün eğer imkanınız olursa vaktinde yatmanız ve dinlenmiş bir zihinle güne başlamanız ve yapacağınız güzel bir kahvaltıyla kendinize olan güveninizi arttırmak için biraz okuma yapmanızı istiyorum. Çünkü 10-15 sayfa yapacağınız kitap okuması stres ve gerginliğinizi azaltma ile ilgili en etkili yöntemlerden biri olacaktır sizin için. Sınav yerine vardığınızda ilk yapacağınız uygulama biraz hareket etmek olmalı, biraz yürümek olmalı. Çünkü beden sabit kalmayı çok sevmiyor ve sınav sürecinde uzun süre sabit kalıyoruz. Ve yerinize geçtiğinizde güzel bir iki nefes uygulaması yapın. Geriye yaslanın, ayak tabanlarınız yerde olsun. Burnunuzdan alacağınız ve biraz karnınızda bekleteceğiniz nefesle kendinizi rahatlatabilirsiniz. En iyi olduğunuz dersin en kolay sorularıyla başlayın ve mutlaka ders bitimlerine küçük molalar vererek bir yudum su içmeniz, biraz gözlerinizi dinlendirmeniz bir sonraki sürece daha etkili geçmenizi sağlayacaktır. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın.